Evet arkadaşlar, bugün tatlı günümüz. Torunumla beraber kadayıf tatlısı yapacağız.
Evet, merhaba.
Merhabalar canikolarım. Önce tepsimize tereyağımızı yayıyoruz. Sonracıma kadayıfımızı tek tek ayırıyoruz. Böyle. Ay maşallah. Tel tel kadayıf.
Şimdi burada anneannem kadayıfı e, tereyağlı üstüne koyuyor.
Te- tepsiye diziyoruz şimdi.
Tereyağlı ve tepsiye. Ben de yardım ederdim ama ben kameramanım.
Evet canikolar. Kadayıfımızı böyle tel tel ayırmamız gerekiyor ki daha hoş ve lezzetli olsun.
Evet.
Tel tel çatalımıza gelsin. Parça. Kadayıfımız bu arada yarım kilo kadayıf. Şerbetini e, bir kilo şekerden yapacağız. Kaynatıp. E, ama kadayıfımız çok sıcak olmayacak. Fırından çıkarıp biraz dinlendirmemiz lazım. Şerbetimiz daha sıcak olacak. İşlemelik tel gibi maşallah.
İyice her yerine yayıyoruz.
Evet. Yayacağız şöyle.
Sonra da bastırıyoruz.
Oturt, evet, oturtacağız. İsteyen e, fındık, ceviz kullanabilir. Ama biz sade yapıyoruz çünkü sevgili canım, toruncuğum fındıklı fıstıklı sevmiyor. Evet. Bakın böyle top top yapışık yapışık olunca bunlar e, çok böyle sert ve şey olur. Yani yapışık yapışık hoş durmaz tatlıda. Onun için tel tel yapmam gerekiyor. Bugün hafta sonumuzu tatlı yaparak değerlendirelim dedim.
Evet. Bu arada tabii ki de kadayıf tatlısını yapmadan önce ellerimizi yıkadık.
Minnoşumla. Aa, ellerim hijyen olmalı.
Anneanne, bu videoya kaç beğeni gelince tekrar yemek videosu çekelim?
Önceki videona on iki beğeni gelmişti.
Umarım buna daha fazla gelir. Bilemiyorum çok yani.
Mesela kaç olsun?
İddialı olmadığım için. Sadece hobi yapıyoruz seninle işte.
Yani. O zaman yirmi like.
İddialı değil.
Hadi bakalım iki bin yirmi dördün ilk videosu olsun bu da.
Ah, evet.
Mart ayında çekiyoruz. Ve en yakın zamanda umarım anneannemin kanalı yüz abone olur. Çünkü bu videoları yapmak için çok uğraşıyoruz.
Aman da aman.
Ve anneannem başka şehirde yaşadığı için fazla video çekemiyoruz. O yüzden e, bu benim yanımda olduğu zamanlar bazen çekiyoruz. Bu nedenle videosuz kalıyor kanal.
Evet. Bir de sensiz kalıyorum. Evet.
Böyle iyice açıyoruz.
Kadayıf. Ben hazır tatlı yemem. Ev tatlıları hoşuma gider.
Evet, zaten anneannem hem sütlaç yapar, hem güllaç yapar, kadayıf yapar. Başka ne yaparsın?
Kocaman geldi ana.
yirmi abone olunca anneannemin kanalı, yani bu kanal yirmi abone olunca anneannemle birlikte kutu videoları çekeceğiz.
Öyle mi?
Evet öyle.
Hmm.
Kadayıfın yapımını şuradan görebilirsiniz. Yazıyor burada. Başta tekrar yazmıştım buraya. Ama şimdi tekrar yazayım buraya görmeyenler için.
Pişirme saati vermiyorum. Zaten kızarmaya dönünce fırından alırız onu.
Yani bir pişirme saati falan yok.
Yani.
Çekeceğim videoda Çin salatası yapacağım. Çok kolay yapımı hatta. Onu da göstereceğim size.
Kadayıf yapımı çok kolay. Zor bir yanı yok.
Evet, sadece birazcık uğraş gerekiyor.
Aa, çok uğraştırmıyor artık.
Alıştık ya.
Alıştık artık.
Zaten piştikten sonrasında, kızardıktan sonrasında tekrar çekeceğiz. Bu video yarım kalmayacak.
Hadi sen koy onları.
Koyuyorum.
Hadi bakalım şu köşeye koyalım. Ne yapıyoruz? Tereyağımızı kullanıyoruz.
Evet.
Şöyle alayım tereyağımı. Şöyle.
Tereyağını herhalde bunun üstüne süreceğiz.
Şöyle.
Değil mi?
Süreceğiz, üstüne süreceğiz.
Evet.
Şöyle atacağız yani. Koparıp koparıp şöyle.
Yayacak mıyız?
Alt tarafı tabana yaydık ya. Şöyle parça parça koyacağız tereyağımızı.
İyice.
Evet.
Şuraya da koy.
Tabağa alıp servis şey yapmadık. Yerinde kullandık tereyağımızı.
Evet.
Şöyle. Yeterli bu kadar tereyağı.
Şu kadar tereyağı yeterliymiş.
Ha, şöyle blok blok koyduk üzerine.
Evet.
Şöyle biraz.
Birazcık yakından göstereyim.
Şöyle şöyle yeterli.
Bu kadar yeterli.
Evet. Yeterli.
Şimdi fırına gönderiyoruz, değil mi?
Evet.
Şimdi de kadayıf tatlımızı fırının içine atıyoruz.
Fırına atmış bulunduk. Kapatıyoruz. Bir yirmi dakika pişirme süresi var. Eğer ki fırınınıza göre geç pişiriyorsa daha uzun süre olabilir.
Evet. Evet arkadaşlar, kadayıf tatlımız pişene kadar biz de onun şerbetini yapacağız. Şimdi anneannem burada bir kilo şeker koyacak.
Evet. beş bardak su.
Yani beş bardak koysanız toz şeker yeter. Bu birinci bardak.
Evet.
İkinci bardak.
Canikolarım. Üçüncü bardak da geliyor.
Evet. Üçüncü bardağı da koyduk. Oy. <laughs> Küçük bir kaza yaşadık.
Evet.
Bunu da döküyoruz. Bu kaçıncı bardak? Dördüncü bardak.
Dört. Tamam, oraya baktım.
Ve son bardak beşinci bardak. Beş bardak koysanız yeterli oluyor.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Beş bardak su.
Beş bardak su.
İki.
Şimdi anneanne beşinci bardağı da koydu. Su böyle olacak.
Ocağa koyacağız.
Böyle kaynayacak.
Kaynayacak ocakta.
Kaynarken de biraz kaşıklarla karıştıracağız.
Şekeri eritelim. Yanmasın, dibine tutmasın.
Evet.
Bazen tutabiliyor.
Buna da dikkat etmeliyiz.
beş su bardağı şeker, beş su bardağı su.
Evet.
Bunda limon kullanmıyorum ben. Kimisi katılaşsın diye limon koyuyor ama ben koymuyorum. Sade yapıyorum.
Siz de sade yapabilirsiniz. İsterseniz limonlu da yapabilirsiniz. <coughs> Bu böyle karıştıra duruyor arkadaşlar.
Ben şekeri biraz erisin diye. Kadayıfımız kızardı. Fırından alıyoruz. Şimdi bunu şöyle bir yere, bir yere koyayım. Tepsiye çevireyim, yanmasın. Gel. Böyle dilimlere ayıracağız. Şerbetimiz de hazır olunca şerbetleyeceğiz kadayıfımızı. Afiyet olsun. Evet canlar.
Evet.
Kadayıfımızı dilimden kesmeye başlıyoruz. Şerbetimizi de kaynattık. Biraz dinlendirdik onu. Çok sıcak olup kadayıfımız lapa gibi olmaz. Evet. Evet. Kadayıfımızı da kestik.
Kıvam tam böyle olmalı.
Evet. Şimdi şerbetimize ilave edebiliriz. Şöyle yanaştıralım.
Şöyle bir kıvam
Evet, bismillah.
döküyoruz.
Biraz daha soğutsaydı iyi miydi acaba?
Şerbet ne işe yarıyor?
Her tatlı, şerbetli tatlıların ilacı oluyor.
Hı, ben bunu bilmiyordum. Bu arada, bu arada.
Şerbetsiz tatlı olur mu?
<coughs> Heh, bak şimdi
Evet. Ay, ay, ay.
şerbetimizin hepsini döküyoruz.
Servisimiz,
Altı yumuşacık olsun.
tatlımız servise hazır. Herkese afiyet olsun.
Tadı da mükemmel. Hepinize öneririm kadayıf tatlısını. Servis de hazır. Afiyet olsun.